Herkese merhaba. Gördüğünüz saça 130 adet boncuk kaynak uygulaması yapacağız. 130 adet mi? Çok az diyenleri duyabiliyorum. Bu müşterinin istediğine göre değişiyor ama benim tavsiyem 200 adet olması lazım en az. Şu anda saçın %70'ini takmış bulunuyoruz. Şu anda takma işlemimiz bitmiştir. Fön çekip kesime geçeceğiz. Evet, düz fön çekiyoruz. Saçı Gamze Hanım'ın istediği boya getiriyoruz. Saça doğal bir dalga uyguluyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen.